Of şu otobüsler, Allah'ım ya Rabbim.
Iveco.
Çok iyi bunlar ya. Sen nereden aklına geldi bunları eklemek?
Made in gene
Ege sen şaka yapıyorsun. Lan bu çok güzel. Bu da halk otobüsü. Burada Erzurum'da da çok vardı bundan. Bu daha kaliteli yalnız. Buna daha çok uğraşmış. Arkadaşlar bu arada gerçekten Erzurum otogarı bu şekilde. Bak girişine kadar her şeysi birebir aynı. Evet bak servis araçları bu şekilde arkadaşlar. Servis araçları dediğimde minibüs işte Sprinter falan sanmayın. Orada da var. Sprinter da var. Crafter da var.
hepsi var, hepsi var.
Ama servis aracı bunlar daha güzel bu şekilde otobüsler. Bak modifiyeli falan bu da. Biliyorum bunu. Bunu başıboş bıraktılar. Bu otogarda yatıyor şu anda hurda şeklinde.
Aynen öyle o araba.
İkinci videoda gündüz haliyle okul servisi çekeceğiz. Okul servisi de gerçek okul servisi. Yani bildiğin gerçek liseler var, ilkokullar var, ortaokullar var.
Tabii.
Size birkaç gün önce fotoğraf göstermiştim. Çok güzel bir oyunun videosunun geleceğini söylemiştim. Artık o gün geldi. Şu anda oyundayız. Ben de sizlerle beraber keşfedeceğim oyunu. Yanımızda Ege var. Kendisi bu oyunun kurucusu, sahibi. Ege hoş geldin.
Hoş buldum. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yaptığın oyun bayağı güzel, onu söyleyeyim. Türünün tek örneği diyebilirim. Arkadaşlar oyunun asıl amacı böyle otobüslerde servis çekmeli. Gerçek hayattaki Türk meslekleri otobüs üzerine geldi. Otobüs, servis, bunun gibi meslekler var. Oyunda 81 il var neredeyse. Biz bugün Erzurum şehrine gideceğiz. Ve Erzurum şehrindeki otogarın birebir gerçeğini yapmış kendisi. Arabaları gerçekçi. Mesela bu araba hiçbir oyunda hiçbir mod olarak bile göremezsiniz. Çünkü bu araba henüz bir kişi tarafından modellenmedi ta ki Ege'ye kadar. Ege kendisi modelledi bu arabaları. Şöyle görüyorsunuz, mükemmel bir şey gerçekten. Harbiden eline koluna sağlık. Ve bunun gibi bir sürü araba daha var.
Eyvallah.
Birkaç tane fotoğraf göstereyim, zaten siz gördünüz. Eğer takip edenler varsa Telegram'dan falan oradan görebilir. İkinci videosunda da servisçilik yapacağız. Servis çekeceğiz. Şu anda uzun yola gideceğiz. Rotamız şu şekilde. Buradan başlayacağız. Otogara gideceğiz. Şu anda biz Niğde'deyiz değil mi kanka?
Evet, Niğde'nin Gümüşler kasabasındayız.
Ve bu arada ilçeler de var şehirlerin, onları söyleyeyim. Her
Tabii ilçeler var, köyler var.
biz gidelim istersen yavaştan. Şöyle otobüs tanıtayım size. Otobüsün içi bu şekilde, gerçeğiyle birebir aynı neredeyse. Çok güzel bu otobüsler ya. Iveco zaten az çok konuştuk. Kafalarımız aynı bu otobüs kafasında. Genelde aynı tür otobüsleri seviyoruz. O yüzden benim için daha güzel bir olay oldu bu. Alt kısımda modifiyeler var. Her yaptığı otobüse modifiye eklemiş Ege.
Her arabanın kendine has bir şekli var bizim oyunda.
Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hype puanlarınızı vermeyi unutmayın. Açıklama kısmından oyunun linkini veya Ege'nin hesaplarını koyacağım. İsteyen ulaşabilir veya direkt oyuna gidebilirsiniz. Nasıl keyfiniz isterse. Oyun ücretli bu arada. Neden ücretli olduğuna zaten birazdan göreceksiniz. Çok emek var. Ege bu oyunu tek başına yaptı.
Söylemek istediğim, şimdi oyunda yapabileceğiniz mesleklerden bahsedeyim ben size. Şimdi taksicilik yapabilirsiniz. Oyunumuzda havalimanları var, uçaklar var. Pilotluk yapabilirsiniz. Servis aracı şoförlüğü yapabilirsiniz. Halk otobüsü şoförlüğü yapabilirsiniz. Muavinlik yapabilirsiniz. Otogar peron amirliği yapabilirsiniz. Yazıhanecilik yapabilirsiniz. Daha sonra bir otogarda mesela berber olabilir. Bakkal dükkanı açıp bakkal olabilirsiniz. Uzun yol otobüslerinde şoför olabilirsiniz. Gene kendi firmanızı kurup otobüsler satın alıp kendi işletmenizi yönetebilirsiniz. Otogarlarda ne derler ona ya? Var ya polisler hani. Yani otogar polisi olabilir. Yani yapabileceğiniz birçok meslek.
Güvenlik gibi bir şey yani otobüs Yani oyun kısaca güzel arkadaşlar.
Var.
Çok dolu dolu ve Roblox'ta böyle bir oyunun benzeri var ama bunun kadar benzetilmemiş. Onu söyleyeyim. Kopyaları zaten bu oyundan sonra çıktı. Oyun kaç Robux'tu kanka ücreti?
Oyun 400 Robux şu an.
Yani ücretli olması gayet normal. Çünkü büyük emek var ve diğer hiçbir oyunda olmayan araçlar var bu oyunda. O yüzden bence az bile.
Yani zaten biz oynamak diyen yani vatandaşlara da yardımcı oluyor. Hani nasıl olur? Türk lirasıyla almak ister. Ne bileyim durum hani biraz sıkışıktır. İndirim yaparız. Yani nasıl diyeyim? Müşterinin dilinden de anlıyoruz. Her şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi bazı yorumlar görüyorum. Yok öyle bir oyun yok. Yok yalan atıyorlar falan filan. Arkadaşlar bizim oyun Roblox'ta da ülkemizde yasaklı olduğu için VPN ile girmeniz gerek. Bu arada otogarın arkasından gireceğim.
Tamam.
VPN ile girmeniz gerek. Yapamazsanız zaten iletişim adreslerimiz var. Oradan bize ulaş. Gene yardımcı oluruz yani.
Şuradaki arabaları da ufaktan göstereyim size. Bunlar kalmış burada. Yine göstermenin zararı olmaz.
Bizim araba.
Bunlar oyunun eski arabaları.
Bizim tırlarımız da var. Şoförlüğü de yapabiliriz.
Evet, tırlarda da var, birkaç tane gördüm ben videolarda. Şöyle bir 40 ayak var. Çok güzel. Modifiyeli. Her araba modifiyeli neredeyse. Çok hoşuma gitti oyundan. Tam Türk iş arabalar var. Burada da bir tane seçim aracı var ve seçim aracına dikkat edin. Bak oyunun kendi şehrine özel kendi miting şeyi arabası var. Seçim arabası var. Ulu Kışla L'ye. Bu sensin herhalde kanka.
Benim Roblox karakterim.
Yani gençlik alemi büyük büyük gitmiş burada bayağı. Bu şekilde güzel özellikler var. Çok iyi oyun. İleride bak, ilerideki otobüsleri görüyorsunuz. Bunlara da bakacağız. Bu otobüslere ben bayıldım.
Şurada da bir transitimiz var. İstersen göstereyim bu araba. Alayım geleyim mi?
Al gel kanka, ben de park edeyim şu giriş tarafını.
Tamam. Rol yaptığımız zamanları böyle kullanıyorduk bu arabayı.
Çok araba var, çok güzel ya. Bakın arkadaşlar, dediğim yerler bunlar. Bak şu otobüsleri görüyorsunuz. Dur şöyle bir park edeyim. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz araçlar bunlar. Bak abartmıyorum. Gidip araştırabilirsiniz. Hiçbir yerde göremezsiniz bunlardan. Bu otobüs zaten Esadaş biliyorsunuz. Bakın burada şöyle bir otobüs var. Bunun gerçek hayatta değil. Oyunda sürebiliyorsunuz ama şu anda bu kullanılmıyor. Biz gösterme amacıyla koyduk buraya. İçinde yolcular var. Yolcuları görüyorsunuz. Rengi mengi çok iyi. Benim yaşadığım şehirde de bu otobüslerden halen daha var. Köylerde falan gidiyor bu otobüsler genelde. Burada şöyle bir Isuzu var. Tabelalarla birlikte çok güzel bir modellenmiş gerçekten. İçinde yine yolcular var gördüğünüz gibi. Burada da bizim geldiğimiz otobüsün halk otobüsü hali. Bu da gerçekten çok güzel. Kendisi modellemiş bunların hepsini. Ve burada da evet transit. Bunu geçen videoda göstermemiştik. Ulu Kışla.
Evet. Bu Niğde'den Ulukışla'ya giderken rol yaptığımız bir araç. Yani rol için kullanıyorduk bunu da.
Ya bu da çok güzel ya kanka. Vallahi eline emeğine sağlık diyorum ya. 10 numara bir oyun yapmışsın.
Eyvallah.
Şu otobüse bay, keşke böyle bir model olsa da oyuna eklesek yani cidden.
Zaten bir bizde var bu arabalar. Modeller de bana ait sıralı araba. Yani bu arabalar başka oyunda göremeyeceğim bu arabalar.
Evet zaten o yüzden ilgimi çekti benim de.
Gene evet, bizim de farkımız yani bu.
Yok yani böyle bir araba yok. Gel helal olsun. Çok güzel bir fark koymuşsun kendine.
Eyvallah.
Of ya ya.
İsterseniz terminalin içini gösterelim.
Evet, terminali gezelim. Bakalım terminalde neler var.
Şu kısımda bay bayan lavabolarımız mevcut.
Bu
Zaten biz gerçeğe bakarak yapıyoruz bu oyunu.
bakalım hemen.
Yani gerçekte neyse bizim oyunumuzda da o olacak diye bir kaidemiz var.
Çok güzel.
Ne yapıyorsun abi? Sonuna kadar vardı herhalde.
Bu otogar gerçek Niğde otogarından birebir aynısı değil mi?
Bunların yok. Eski var.
He mi?
<laughs> Şivem kaydı biraz, kusura bakmayın.
Evet.
<laughs> Niğde'de olduğumuzdan dolayı arkadaşlar o da.
Doğru. Burası bayan hanımefendi lavabo.
Buraya girmeyelim.
Buraya biz giremiyoruz tabii.
Buraya girmeyelim biz.
Buraya giremiyoruz. Bu tarafta yazıhaneler var.
Aa şey, gerçekten mi giremiyoruz?
Hı.
Aa harbiden giremiyoruz buraya. Ben sandım şey için de gerçekten giremiyoruz bak.
Yo, girebiliyorsun.
Ben niye giremiyorum?
Sığmıyordur.
Ha gerçi benim karakter büyük ya. Ben gereksiz büyük yapmışım karakteri.
Olabilir.
Bir an şaşırdım.
Bu taraflarda yazıhanelerimiz var.
<laughs> Ufaktan burayı da gösterelim.
Gerçek tabii.
Her otogarda farklı yer var bu arada arkadaşlar, göreceksiniz birazdan. Bak mesela burada Akasya durağı. Ha kanka bak güzel düşünmüşsün burayı. Bu telif şeyi için yüzünlerini falan kapatmışsın. Güzel olmuş bak. Ben buraya ilk defa geldim biliyor musun? Geçen yılda gelmemiştim ben buraya. İlk defa gördüm. Bak yine aynı tepkileri vereceğim herhalde.
Doğru.
<laughs>
Bak şu Ulukışla Seyahat benim yani gerçek değil bu şirket. Benim oyun için kurduğum firma. Bak burada maket otobüsümüz var bizim firmamız.
Ha ama evet onu gördüm. Çok güzel yapmışsın bunu. Ama bildiğim maket otobüs. Bu oyundaki otobüs modelinin küçültülmüş hali mi?
Aynen onu minyatür hale getirdik, koyduk oraya.
Ama çok güzel yalnız. Buraların her sandalyeye oturabiliyorsunuz. Bakın burada da gerçek otobüs fotoğrafları var. Oyun hakkında fikirlerinizi mutlaka yorumlar kısmına yazın. Zaten birazdan otogarı gezdikten sonra oyunda topluca çekilmiş fotoğraflar var. Oyunda neler yapıldığı, hangi roleplay'lerin döndüğünü zaten fotoğraflı şekilde göreceksiniz. Mesela burada bakın oyunda gerçekten çekilmiş bir fotoğraf. Gerçekten oyunun gündüz grafiği de bu şekilde. Şu anda biz gece çekiyoruz. Gece yolculuğu olsun dedik. İkinci videoda gündüz haliyle okul servisi çekeceğiz. Okul servisi de gerçek okul servisi. Yani bildiğin gerçek liseler var, ilkokullar var, ortaokullar var.
Tabii.
Onları göreceksiniz.
Fabrikalarımız var. Koyunlu halı fabrikası var.
Yani dolu dolu şeyler var.
Ondan sonra tabii Birko halı fabrikası var. Oraların işçi servislerini çekecek. Yani var da var. Bu da Niğde'nin yeni kurulan Niğde Vip Seyahat firması.
Allah gerçekten
Bunun yazıhanesi de gerçekte burada.
öyle mi?
Tabii yani gerçekte yazıhaneler neredeyse biz oraya koyuyoruz. Mesela Aydoğan'dan iki burada gerçekten.
Aa bayrak aldım elime yanlışlıkla. Ha göstereyim bakın arkadaşlar, çay alabiliyorsunuz oyundayken. Mobilde de oynanılıyor bu arada. Ona göre hem optimize edilmiş hem mobilde hem bilgisayarda oynayabiliyorsunuz ama tabi mobile göre biraz kasmalarınız normaldi çünkü bayağı şey var oyunda.
Tabii.
Biz bilgisayarda olduğumuz için pek sıkıntı çekmiyoruz.
Tabii.
Bavullarımız var bu şekilde. Sigara falan yakabiliyorsunuz. Bu şekilde güzel özelliklerimiz var. Var mı kanka burada başka göstereceğim bir şey?
Vallahi şu bizim berberleri falan gösterelim. Ondan sonra otobüsümüze geçelim. Bu arada buralara oturabiliyorsun.
Evet, her şeysini kullanabiliyoruz. O çok güzel. Yani süs olsun diye modellenmemiş, kullanılabilir şekilde modellenmiş Ege.
Evet.
Gerçekten güzel. Hak ediyor yani. 400 Robux bile bence az. Normalde başkası olsa daha pahalıya satardı ama sen yine iyilik yapmışsın, ucuz vermişsin.
Evet.
Hem de diyorsun ki gelenlere de yardımcı oluruz, indirim yaparız.
Tabii. Ya bizim amacımız oyuncu oyunu oynasın hem biz kazanalım. Yani biz iki tarafında gönlünü almaya çalışıyoruz.
Evet, gayet güzel bir düşünce bence. Başkası gibi değilsin en azından. Burası da berber. Hızlı berber. Bakın adından gördüğünüz gibi.
Tabii. Bizim otobüs kaptanları muavinleri de aceleyle falan sefere gideceği zaman burada tıraş olup gidebilirler. Yani rol falan döndürebilirler.
Çok güzel, çok güzel. Eline sağlık gerçekten. Otogar bu şekilde. Her otogar farklı farklı. Erzurum otogarına gittim arkadaşlar. Görmeniz lazım. Zaten göreceksiniz birazdan. Birebir aynısı. Bak ben Erzurum'da yaşadığım için biliyorum. Çok gittim ben otogara. Ya harbiden birebir aynısını yapmış. Dükkanlarına kadar her şeysini birebir yapmış. Bakın burada da ninelerimiz var, dedelerimiz var. Bak otobüs bekliyorlar.
Evet.
Mesela burada kasa kasa patates götürmüş falan. El arkasında falan. Çok güzel. Bu şekilde güzel Türk karakterlerimiz de var. Ve babaların olduğu yere geldik. Travego'lar. Oyundaki otobüs sayısı Travego ile ibaret değil. Bir sürü farklı otobüsler var. Bu sadece gösterme amacı yaptığımız şeyler.
Doğru.
Aa bu arabayla gitmedik biz. Çift dingiliyle gittik. Bak şu arkadaki taş var ya, onunla gittik biz.
Evet.
Bu başka. Bu daha güzel.
Bu arabayla gideceğiz. Hatta bu arabanın özelliklerini de göstereyim ben Size. Şimdi hostes koltuğuna bakar mısın?
Hostes koltuğu mu?
Yani şey host koltuğu var ya, muavin koltuğu.
Evet.
Tam da yerine koymuş.
Animasyon mu? Aa, açılıp kapanabiliyor. Oha, bu çok güzelmiş. Ya vallahi oturdum.
Otur bakayım hostes.
Benim karakter biraz büyük normal karakterlere göre ama çok güzel ya kanka, eline sağlık.
Tabii.
Bak bunu ilk videoda görmemiştim ha.
Evet.
Videoda bu şeyleri görmemiştim. Bu otobüs çok güzelmiş.
Gene burada bir özelliği daha var araba. Tabii her arabanın özelliği farklı.
Bir dakika. Bir dakika geliyorum.
Yani gene gel şoför camına bakar mısın araba?
Neredesin? Bakıyorum. Şaka yapıyorsun. <laughs> Açılıp kapanabiliyor ha.
Evet. Ha, bagajda da var falan.
Evet evet, onu diyecektim. Önceki otobüste bak şu otobüsü kullandık arkadaşlar geçen videoda. Bunda çok bir özellik yoktu. Kapılar falan açılmıyordu bunda.
Evet.
Ama bu bambaşkaymış ya. Bak burada kayan tabela var, görüyorsunuz. Otobüsümüz modifiyeli bir otobüs.
Tabii önde de var mesela.
Şu bagaj falan çok iyiymiş. Bu otobüs daha güzelmiş. Evet, önde de bak.
Önde falan tabela.
Bak Esadaş, Erzurum falan. Niğde'den Erzurum'a gideceğiz biz. Onun tabelasını eklemiş Ege. Çok güzel. Diğer otobüsler de aynı arkadaşlar. Diğer otobüsleri de göstereyim. Bakın Travego'dan ibaret değil demiştim. Yeni nesil Travego'lar da var. Turismo'lar da var. Her türlü Türkiye'de kullanılan otobüsler var.
Tabii.
Ve fark ettiyseniz her otobüsler farklı şekilde modifiyelenmiş. Mesela bu farklı bir modifiyesi var. Şurada bir mandı bu değil mi?
Man ne yok da.
Aynen. Ha şey Neoplan, evet.
Ya manda manda deniyor bu arada.
Bakın bunun
Hatta o arabanın da ışıklarını kapılarını falan aç. Bizde şu an sayılı 3000'in üstünde otobüs modeli var.
ya maşallah <laughs> gerçekten.
Yani farklı farklı yani çeşit çeşit arabalar mevcut elimde. İçinde falan yürüyebiliyorsun bu arabanın.
Bakalım. Of, içi de çok güzelmiş, koridor ışıklandırması falan. Şu yan tarafa oturayım aynen hostes koltuğuna. Gidelim buradan Erzurum'a doğru gideceğiz. Yolda bomboş harita yok yani. Bomboş yola gitmiyoruz. Farklı farklı şeyler göreceksiniz. Çıkalım kanka buradan yavaş yavaş. Bak havalı korna görüyorsun. Bir tane daha çalsana kanka. Of of of, bu otobüs daha güzelmiş ya. Yolculuk daha güzel olacak. Kapı bile geldiğiniz zaman otomatik açılıyor. Onu bile düşünmüşler gerçekten çok güzel. Selektör var mı bunda? Bak bak selektör bile var. Daha adam ne yapsın sizin için ya.
Her şeyimiz mevcut arabam.
Vallahi gerçekten böyle bir oyunu mobilde oynamak yani düşünülemez o derecede. Bak sesi duy. Adam yapmış ya. Sesi çok güzel. İçini göstereyim yine. Bakın Travego birebir Travego'nun içi. Görüyorsunuz konsolları falan. Burada bir Türk bayrağımız var. İşte ayıcığımız var burada. Tabelamız var. Bir tane de kağıdımız var burada. İç aydınlatmamız aynen.
O yolcu listesi.
İç aydınlatmamız üstte yeşil, alt zeminde yeşil. Güzel bir şey var. Aracın içinde zaten şoför kısmında kırmızı ışıklarımız yanıyor. Aksesuarlarımız var yerinde. Yani ne denebilir ki? Mükemmel bir oyun ya. Şu anda köyden çıkıyoruz değil mi kanka? Köydeyiz şu anda biz.
Şu an Niğde'deyiz. Niğde'den çıktık şu anda. Bak şurada da 303 var.
Ha aynen.
Mercedes 303.
Aa evet, onu görmedim bak geçen videoda.
Onu gündüz daha güzel gözükür o araba. Gündüz çekeriz. Siyah araba.
Vallahi arkadaşlar siz bu oyuna desteğinizi verin, videoya desteğinizi verin. Daha çok video çekeriz herhalde. Ben tek başıma girer oynarım. Ege ile birlikte yaparız. Ege'nin gelmesi daha iyi olur çünkü oyunu bilen o. Gerçekten çok. Bakın Esadaş, Niğde, Erzurum. Niğde'den Erzurum'a gittiğimiz için tabelada bu yazıyor. Of yani ya.
Tabii.
İkinci video olduğu için Ege biraz daha sürpriz eklemiş. Benim görmediğim şeyleri de gösterdi bu videoda. Ondan da biraz şaşkınım.
Evet.
Yani oyunumuzda envai çeşit meslek var. Gelip rolünüzü arkadaşlarınızla falan döndürebilirsiniz.
Gerçekten öyle ya.
Yani daha ekleyeceğimiz şeyler de var tabii. Amacımız 81 idi Roblox'a getirmek. Zaten çoğunu da getirdik. Yani çoğu bitti, azı kaldı.
Yani böyle bir şey Roblox'ta yapman da büyük bir cesaret.
İnşallah.
Herkesin yapabileceği iş değil.
Tabii her baba yiğidin harcı değil. Hele tek başına yapmak.
Evet. Yani tek başına 81 ili getirip üzerine arabalarla bu kadar uğraşman öf yani.
Ne bileyim arabanın şeyini çalıyorlar. Onlarla aynı uğraşıyorsun. Onlar ayrı bir dert.
Buradaki arabaların hepsi kendi modellerinin arabalar değil mi?
Bunlar konvertli arabalar. Yani şu sürdüğüm araba konvert araba. Bana ait değil bunun modeli.
Hı hı.
Ama kendi ait yani kendi modellediğim arabalar da var.
O Iveco'lar gibi, o demin gösterdiğiniz Isuzu, Iveco, onların hepsi kendine ait.
Tabii.
Zaten arkadaşlar belli ediyor kendisinin olduğunu. Çünkü hiçbir yerde görmediğiniz arabalar. Mesela bu Travego'nun Allah bilir kaç tane modeli vardır. Birebir yapılmış. Ayırt edemezsin bunu. Sadece modifiye parçalarla kendi ufak bir fark gösterir. Ama Iveco yok yani. Hiçbir yerde yok. Yani başkası alsa nereden aldığı çok açık şekilde belli olur. Şu anda evet.
Yani bizim olduğu anlaşılır zaten.
Şu anda şehre girdik. Ufak bir şehir burası.
Şu an Niğde'deyiz.
Güzel.
Niğde'nin içindeyiz. O kadar daha detaylanmadı. Bu şehir 2020 senesinden beri daha hiç revize edilmedi. Yani bir kere yapıldı bırakıldı.
Oyuna sen ne zaman başladın kanka?
Daha biz
Ne zamandır devam ediyorsun?
oyuna 2019 senesinden belli bu oyunda devam ediyoruz.
Nereden baksan bir bayağı uzun zaman var.
Bayağı bir senesi var. Yani yeni değiliz biz burada. Eskiden beri buradayız. Ha, daha önce yaptığımız farklı oyunlarımız da oldu tabii.
Evleri çok güzel kanka. Evlerin yine Türk usulü, Türkiye'de bulunan evlerden.
Tabii. Apartman daireli.
Evet.
Apartmanlar.
Evet.
Burası Niğde'nin Bor ilçesi.
Burası
Bor terminali burası.
yani önceki terminale göre biraz daha küçük burası ama güzel. Şimdi ha bak arkada fotoğraflar var.
İlçe terminali.
Evet.
Tabii şuraya koyalım arabayı.
Yanaşalım he. Arka tarafta da fotoğraflar, onları göstereceğim size. Evet, otogarımıza geldik. Sonunda çok güzel. Tabii gideceğimiz yol bu kadar da değil. Daha gideceğimiz bir sürü yol var. Size otogara girmeden şuradaki resimleri göstereyim. Bunların hepsi oyun esnasında çekilen fotoğraflar. Montaj falan yok aslında. Oyun nasılsa aynı şekilde SS alıp koymuşlar buraya.
Oyunun içinden görseller bu.
Evet bakın şimdi otobüs, hangi otobüs merak ediyorsanız buradan bakabilirsiniz. Kısa da olsa göstereyim size. Şöyle bir eski kasa turizmomuz var. Temsa'mız var.
O arabadan 12 tane var bizde. Farklı farklı model. Yani bir Turismo'dan sadece 12 tane.
Ama 3000 otobüs diyorsun yani inanırım. Gerçekten vardır.
Tabii.
<laughs> Temsa var.
Yabancı arabalar falan da var bizde. O Tor Rider'dır falan.
Vallahi onları görmedim.
Ne gösteririm onları, resimler falan kullanırım.
Travego var. Bakın yeni nesil Travego var. O ilk otogarda gördüğümüz mandan var. Bu modifiye hali. Yani bir otobüsten bir tane yok. Bir otobüsten 7, 8, 10 tane farklı şekilde modifiyelendirilmiş. Farklı şekilde modifiyelenmiş otobüsler var. Bak burada da farklı bir şey var.
Gerçek oyuncular oynarken bir görsel bu da. Hatta arkada otobüsler falan peronlardan çıkıyor.
Ha bunlar ben sandım model olarak ekledim. Bunlar gerçek oyuncu her biri.
Yok, gerçek oyuncu hatta adamın adı yazıyor.
Ha evet bak burada gördüm. Tamam. Aa güzel. Ben bunu başta model sandım ama güzel.
Oyuncuyla bir rolden gene.
Yani oyunda gerçekten bu şekilde işleniyor. Yani öyle ücretli olmasının bir sebebi de aslında nasıl kanka iyi ki ücretli yapmışsın. Neden diye soracaksın. Ücretli olmasa önüne gelen girerdi ve batırırlardı. Çünkü ben Roblox'ta bir oyun denedim ve aynı şey başıma geldi benim.
Tabii.
Oyuna bir giriyorsun, arabalar paramparça olmuş, işte binalar falan hep darmadağın etmişler, kalabalık kasıyor falan. Ücretli olması bu oyuna yaramış çünkü bozulurdu. Bak mesela burada da kurban kesmişler, görüyor musunuz?
Tabii biz her araba aldığımızda önüne bir adaklık keseriz. Arabayı da yeni aldığımızda sene 2020 ya da 2023 olması lazım. Bu arabayı aldığımız zaman da önünde bir adaklık kurban keserken çekilen bir
Allah çok güzel. Oyunu nasıl oynayacağınızı biliyorsunuz gerçekten. <laughs> Elinize sağlık. Harbiden yaşayarak oynuyorsunuz. Çok eğlenceli bir durum. Burası da otogar arkadaşlar. O farklı otogar burası da. Biraz daha küçük diğerlerine göre. Yine yazanlara falan var. Burada işte farklı yolcular var, bekliyorlar. İçerisini göstermeye gerek yok.
film çekelim yani klasik.
Bir şey yok içerisinde. Şurayı zaten göstersek sonra yola çıkalım. Bakın bu şekilde ortada da oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle şey yok yani. Travegon sesini duyuyorsunuz nasıl olduğunu. Şehrin bir de özelliklerine göre tasarlamışsın kanka. Mesela Erzurum deyince akla kar geliyor ve sen kar eklemişsin. O detayların güzel. Ama
Yani o da yapılabilirdi ama biz tabii detaya girdik. Yani amacımız gerçek Türkiye'yi, gerçek yaşantıyı oyuna yansıtmak olduğu için o şekilde bir yol izledik.
oyun...
Yani gerçekte de buralarda ışık yok, böyle karanlıktır buralar.
Sen bayağı fotoğraflara baktın baktın ve ona göre tasarladın, öyle mi?
Altunhisar'ın girişi.
Bak tabelayı gördünüz zaten. Burada bir ninemiz var. Bekliyor. Yan tarafta kaza yapmış bir araba var. Durmuş. Işıklarda bekliyoruz bak. Of çok iyi ya. Bak ilerideki tarafta da görüyorsunuz. Daha inşası bitmemiş. İnşaatlar duruyor. Oyun parkı var. Yani ilçeleri bile gerçekten bayağı güzel yapmışsın. Burası da yine başka bir otogar. Bu otogar daha küçük bir otogar ama bu bence ilk geldiğimizden daha güzel. Çünkü bunda bayağı şeyler var. Gerçekte de bu şekildedir.
Gerçeğe bakılarak yapıldı burada. 2007 senesinde yapılmıştı Altunhisar'ın.
Bakın bu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz yolcular burada. İç tarafta yazan neler var? Yine buraya girmemize gerek yok. Görüyorsunuz zaten burayı. Bak burada mesela kasa kasa işte şu elma patates koymuş buraya. İşte teyzemiz oturmuş sandalyede. Burada da bir tane güzel bir çuval var. Ön tarafta da bir dinlenme yeri var. Yani o atmosferi yaşıyorsun şu anda. O soğukluk, o yol yorgunluğu şu anda bir geldi.
Değil mi?
Burada <laughs> hem böyle bir türkü açıp çay içmelik bir ortam burası. Şöyle elimize çay da alalım. Burası da bu şekilde.
Daha buralar falan revize edilecek tabii yani. Tekrardan düzenlenecek buralar.
Vallahi her şeyi yapmışsın, eline sağlık. Uf şu otobüs. Hadi bakalım. Of ses çok güzel ya.
2025 Travego da var bizde. Hatta yaptık o arabaları.
Kaplamasıyla beraber mi?
Tabii hepsi var. Esadaş'ın o arabası var.
Adam gelip buraya sadece bu Travego ekleyebilirdi. Mesela bak bu model uğraşılmış bir model. Bunu ekleyip farklı farklı kaplama yapıp size sunabilirdi ama adam öyle bir şey istememiş. Modifiyelerine kadar her modelin farklı bir modifiyesi olmak zorunda kendine göre. O şekilde tasarlanmış ve oyunu güzelleştiren detaylardan birisi de bu aslında.
Tabii. Şimdi her araba bizim elimize geldiği gibi durmuyor. Yani araba geldiği zaman biz tabii yani orasını burasını düzeltiyoruz. Bozuk yerlerini tekrardan yapıyoruz. Yani bu adam nasıl konvert şey modellediyse biz ondan daha çok uğraşıyoruz. Tabii o adamın da hakkı var. Yani mesela bu model bizim elimize geldiğinde böyle değil. Orasını düzelttik, burasını düzelttik. Bir yerinden bir patlak çıktı, onu yaptık. Modifiyesini şeyini yaptık, yazısını yazdık. Lambalarını şeyini ekledik, kapısına script yazdık.
Vallahi mükemmel ya.
Gidilebilir hale getirdik.
Çok şükür. Mesela bizdeki şükten arabanın şu yaylanması var ya, sallanması.
Hı hı.
Onu kimse de bulamaz.
Onu da sen kendin yaptın.
Bir bizde var.
Ama çok güzel sallanıyor şu anda.
Tabii o bir bizde var o.
Öyle bir hafif de bir yaylanması var.
Değil mi? Ya yolun şeyine göre, enine göre. Şimdi Aksaray'a giriyor.
Şu anda Aksaray'a girdik, evet. Bak görüyorsunuz apartmanları, işte evleri.
Evet.
Gerçek hayatta da bu şekilde ya. Yani yolda gidenler, yolculuk edenler iyi bilir.
Ya böyle böyle. Malaklısıyla meşhur Aksaray'a geldik. Orada Malaklı köpeği var abi. Ondan meşhur. Eskiden Niğde'nin ilçesiydi burası.
Tabelalar var. Bak tabelalarda arkadaşlar gösterildiği gibi gidiyor.
Sonradan kendi başına il oldu.
Mesela tabelada sağ tarafa dönmemizi istedi ve gerçekten de Erzurum buradan böyle gidiyor. Gerçek hayatta da bu şekilde. Burası da Aksaray şehirler arası otobüs terminali. Gidelim kanka buraya da ufak bir bakalım. Geçen yola girmemiştik. Bak bu şekilde kapılar açılıp kapanıyor.
Böyle görsünler.
Çok iyi ya.
Bizi görünce açılıyor bak.
Yani bu kapının otobüsü görünce açılması bile ne kadar uğraş ister arkadaşlar. Yani adamın verdiği emeği anlayın diye söylüyorum. Niye ücretli olduğunu anlayın diye. Gerçek hayatta da bu şekilde bu otogar.
Tabii böyle böyle Aksaray otogarı gerçekten böyle. Baksınlar hatta Google'dan falan.
Yani araştırın bakın arkadaşlar. Mesela şu anda Aksaray Otogarı'na geldik. Açın Aksaray Otogarı'nı, fotoğraflarına bakın Google'da aynısı. Bakın Erzurum'a girdik. Girer girmez kar yağışı başladı görüyorsunuz. Allah. <laughs> Ege neler yapmışsın ya. Bak bu şekilde etrafımız kar dolu. Kar yağışı durmadan devam ediyor. Gerçek hayatta da böyle bu şekilde yani. Halen daha yağıyor burada. Plakası da zaten 25. Esadaş'ın otobüs olduğu belli.
Tabii Erzurum. O, mesela bak servislerin plakalarına bak, oraya gitme. Arabaların plakasında da 25 hazır.
Adam onu bile yapmış.
Burası da dinleme tesisi.
Dinleme testi de var. Sadece oyun otogardan ibaret değil. Bakın şöyle bir dinleme tesisi var. Buraya işte yolculuk yaptıktan sonra yolcular gelir buraya. İşte oturursunuz. İşte zaten elinize
Oturalım mesela burada dinlenelim. O kadar yoldan.
bakın elinize çay alıp içebiliyorsunuz. Yani adam güzel ya. Hiç Roblox olduğunu inanamıyorum. Yani karakteri olmasa Roblox çektiğinde inanmayacağım Roblox olduğunu.
Seni zaten ben bir Ankara İstanbul'a falan götüreyim. Orada kıraathaneleri de açtığım bir gör zaten. Esenler Otogarı'nı.
Onlar da mı var? Ne diyorsun? Bak onları hiç görmedim.
Tabii.
Aklımda yoktu onlar.
Seni Ankara'ya bir götüreyim ben İstanbul'a. O zaman gör.
<laughs> Neyse, ne kadar destek geldiğine bağlı video.
Sakarya'yı Makarya'yı.
Yani ne kadar çok beğeni gelirse o kadar rahatsız edeceğim Ege seni.
Tabii. Tabii ne kadar artık destek gelirse o kadar çeker atarız.
<laughs> Oyun hakkında merak ettiğiniz veya görmek istediğiniz şeyler varsa Ege'nin hesaplarını koyacağım. TikTok'una bakmanızı kesinlikle öneririm. Çünkü oyun hakkındaki neredeyse her detay orada var.
Tabii TikTok'ta olsun, YouTube'da olsun. Yani oyunda ne görmek istiyorsanız hepsi orada. A'dan Z'ye hepsini oralardan görebilirsiniz.
Gece girip oynayacaktım ama videonun şeyi bozulduğu için de o heyecanım gitmesin diye girmedim. Şu anda sabahtan beri tutuyorum şimdi oyuna girsem mi girsem mi lan videodan sonra mı girsem mi videodan önce mi girsem diye diye. Zaman geçti zaten, Ege'ye de yazdım. Şu anda bu videodayız.
Dedi artık gel çekek şu videoyu dedi.
<laughs> Evet, Erzurum otogarına geldik. Arkadaşlar birebir aynı.
Bak sağ tarafta servis.
Oy, otobüsler burada. Dur dur <laughs> dur.
Tabii.
Ege ben bu kadar beklememiştim ya.
Hele sen bir de peron tarafını gör.
Peron tarafına da mı ekledin? Arkadaşlar bu arada gerçekten Erzurum otogarı bu şekilde. Bak girişine kadar her şeysi birebir aynı. İçine de baktım ben, içi de birebir aynı. Google'dan araştırıp bulabilirsiniz. Erzurum otogarı yazdım ve fotoğraflara bakın. Allah, ne diyorsun?
Bak burada ha, Şunun yanına mı çekelim? Dur bakayım nereye çekelim?
Çek bir yere, şu anda hiç fark etmez.
Hatta bunları da gösterelim.
Aa, Temsa falan var. Bak ben modeli görmemiştim Temsa'nın bu modelini. Ege ne yaptın sen ya?
Daha bundan 5-10 çeşit var bizde.
Dur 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 dur.
Hadi geçmiş olsun.
En baştan bir başlayayım otobüslere. Bakın arkadaşlar otobüsler bu şekilde. Çift dingili ve bak modifiyeleri farklı. Bak mesela bunun camında farklı şeyler var.
Tabii. Yakayım mı bunda ışığını falan?
Yakılıyorsa yak.
Kapı açılıyor bunun da. Dur bakayım. Işıklar gitmiş herhalde. Bunun. Şartel kapalı araba.
Evet bu otobüste bak bu otobüs bile var. Buna, bak normalde bu otobüsü kimse umursamaz çünkü Türkiye'de yaygın olan bir otobüs değil ama senin bunu bile düşünüp yapman.
Tabii. Bak mesela asıl detay şu araba.
Belli, jant kapaklarından gördüm. <laughs>
Sen bu arabanın olayını biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum nesi var bu arabanın.
Araba Ankara'da kaza yaptı. Köprüye vurdu.
Aa, haberini gördüm onun.
04 AV 951 Ağrı Seçin arabası.
Evet evet bak plakası da aynı. Vay be, bunları düşünmem bile o arabayı yaşatıyorsun burada ha.
Kaza yapan araba.
Ya, helal olsun. Ama jant kapakları falan çok güzel ya.
Hatta bunu topladılar, sattılar diye biliyorum.
Vallahi doğrudur.
Ha, şu taraflarda da var gene araba.
Modifiyesine kadar aynısını yapmışsın herhalde.
Tabii birebir ya. Gerçekten gördüysek hatta şurada bir de Saltanat yazıyordu. Onu da yazdıydım.
Dur Google'dan fotoğrafını bulursam arkadaşlar videoda göstereyim size, görün arabayı.
Hı hı. 04 AV 951 ya.
Dur bakalım.
Bak şu tarafta da gene arabalar.
Dur şuradakilere bir bakalım. Bak yeni bir nesil Travego'lar da var burada. Ege iyi ki getirdim bunları ya. Vallahi çok güzel oldu. Yine aynı şaşkınlıktayım.
Dedim onları da gördüm. Şurada Temsa Prestige var.
Evet evet bak servis araçları bu şekilde arkadaşlar. Servis araçları dediğimde minibüs işte Sprinter falan sanmayın. Orada da var. Sprinter da var. Crafter da var.
Hepsi var, hepsi var.
Ama servis aracı bunlar daha güzel bu şekilde otobüsler. Bak modifiyeli falan bu da. Yine bir yer, çoğu yerde göremeyeceğiniz bir, hatta hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir model bu da.
Minibüsler bu.
Perdelerine kadar. Burada da Best One'ın yeni nesil bir Travego. Bu 2024 mi 25 mi?
2021 bu araba.
Ha, 21.
Sonradan revize ettik, far falan ekledik. 2025 arkada. Köksalların arabası.
Bu da bu şekilde. Bakın burada da çift ingili bir Travego. Aa, bunu biliyorum.
Bak bu arabanın olayını bil.
Biliyorum bunu. Bunu başıboş bıraktılar. Bu otogarda yatıyor şu anda hurda şeklinde.
Aynen öyle o araba.
Evet plakadan tanıdım bunu. Lan be. Bu otobüse o kadar üzülmüştüm ki hiç kimse sahip çıkmadı. Herhalde bunun borcu falan varmış. O yüzden bir şey yapmamışlar.
Şey bu araba motor indirmiş borca var.
Ah be. Bunun da fotoğrafını koyarım ekranda. Videoda görürsünüz.
Bu arabayı da yaptık. Aa, arkada 2025 bizim Travego.
Belli zaten. Baya kaliteli bu ya.
Köksalların. Bunu da yakayım farlarını falan göster.
Yak yak bakalım buna da. İçi çok güzelmiş, detaylı içi.
Ya bu kokpite falan o kadar detay vermedik. Bununla dur bakayım bundan farlar gitti.
Bundan şalterler kapalı.
Bunda şartel gitmiş.
<laughs> Neyse olsun.
Ha, bu da farklı model otobüs. Gene o iki otobüs aynı otobüs değil yani.
Güzel.
Farklı farklı.
Bakın burada da Ege'nin kendi arabası, kendi servis hattı arabası var.
Ya, bu kendim modellerim gene.
Bunda yine hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir modelde. Bu şekilde.
Premier J9 diye geçiyor bu araba.
Bu da güzel ya.
Gene has sektör seyahatte çalışıyor.
<laughs>
İşte Niğde'den getirdim bak bu arabayı. Plakaya bak 51.
Evet evet Niğde'den gelmiş. Bu da çok güzel. Eline sağlık ya gerçekten modeller.
Evet,
Ön tarafı daha çok merak ediyorum. Ön tarafa gidelim. Şu anda görüntü çok güzel.
gidelim. Hatta şöyle bir resim alayım ben. Çok güzel resim var ya.
Sen al kanka, atarsın bana. Ben de bir sonra birkaç tane alacağım. Mükemmel duruyor ya. Bir tane de ben şöyle alayım. Vallahi
Yani kolay kolay göremeyeceğiniz arabalar. Mesela Astor'un Safir'i. Kimin aklına gelir ki bunu yap?
harbiden <laughs> bu arada. Ve sen modifiyeli şekilde yapıyorsun. Yani böyle boş sıradan arabalar yapmamışsın.
Tabii.
Yok, biz de boş araba göremem. Gerçekten neyse o. Ya da daha güzelini yaparız.
Şimdi arkadaşlar otogara girdik. Bakın gerçek hayatta da böyle bu otogar. İş yeri dahil işte şuradaki dükkanları falan. Sadece dükkan isimleri farklı. Yani bir yerde balon var. Bir yerde işte başka yemekhaneleri var. O kadar da olsun ama gerçek hayatta dizaynı bu şekilde.
Evet.
Yani başka bir farkı yok. Allah, birkaç tane Iveco gördüm gözümde. Ege sen bunlar ne ara ekledin Ege? <laughs> Ne diyorsun ya?
Ya neler neler var bak.
Ne diyorsun ya? Ağzım açıkta kaldı yine. Geçen videodaki gibi oldum yine. <laughs> Bunları gördünüz zaten. Bunlar demin otogarda ilk geldiğimiz otogarda gördüğünüz şeyler. Şunu görmedim bak. Şunu şükür bir canlı canlı görebildim. Oyun kendi gözümle bir görebildim. Şöyle bir Isuzu otobüs var.
Ya bu terminal servisi bu Niğde'de bu çalışıyordu bu araba. Bak bu araba da gerçekte vardı.
Var mı bu da?
Bu tabii gerçekte bu araba. Hatta hatırlıyorum böyle koltukları kırıktı bu arabanın.
<laughs>
Niğde terminaline biner çarşıya kadar götürdü bizi.
Şimdi babalara geldik. Bak servis araçları da bunlar arkadaşlar. Otokar Sultan var. Yeni model, yeni nesil bu da. Acar Seyahat isimli. Yine modifiyeli. Çok iyi. Bak burada da taksiler var. Özgür taksi. İşte her şehir, her otogarda bulunan taksilerden bu da. Yaygın bir model bu da canım bu şeyde. Bunu da sürebiliyorsunuz. Sürmeyelim biz dursun. İçi falan da içi yine bak paspaslarına kadar bile yapmış, görüyor musun? Şimdi bu tarafımızda hangi servis aracımız var? Bu da Isuzu.
Bu Isuzu Nova Lux bu araba.
Bunlara hiç binemedim ya. Çok vardı bizim. Bunlara hiçbir tanesine binmek nasip olmadı. Halen daha binemedim. <laughs> Artık oyunda bineceğiz. Yapacak bir şey yok.
Bu Isuzu Nova Lux şehir içi servis arabası. Hatta İzmir'de Antalya'da turist falan taşır bu arabalar.
Çok güzel. Burada da farklı bir Isuzu var.
Şu Isuzu Turkuaz bu araba. Nevşehir Derinkuyu hatta bilen bilir bu arabaları. Niğde'den Nevşehir'e, Kayseri'ye falan çalışır.
Vallahi çok güzel ya.
Derinkuyu seyahat arabası.
Plakalarda 25 vardı Erzurum'da olduğumuzdan dolayı.
50 DK süreli Şu Iveco
Of şu otobüsler, Allah'ım ya Rabbim. Çok iyi bunlar ya. Sen nereden aklına geldi bunları eklemek?
M29 gene benim ne zamandır aklımdaydı var ya.
<laughs> Ya çok güzel bunlar ya.
M29 gene şu arabada M29 bak şu eski kasa yeni kasa.
Evet evet. Şunlardan hatırlıyorum. Bunlardan çok binmişliğim var şu Iveco'lardan.
Şu zaten şu araba kimsenin aklına gelmez bak. Otokar Tempo.
Evet ya. Tam okul servis aracı bu, biliyor musun? Bak çok güzel modelleri falan.
Bizim buralarda var mı?
Burada da var da o kadar yaygın değil bunlar.
Bak şey, Eurobus.
Bunlar bir ara bir dönem çok geldi. Ha ha işte bu aradığım araba bu. Bak şuradaki halk otobüsü kasası, buradaki de servis kasası ve ikisi de çok güzel ya.
Evet.
<laughs> İkisi.
Bak arkasına falan bak.
Arkadaşlar bilmiyorum ama şu Iveco'nun Eurobus otobüsleri benim için bir bambaşka. Hele ki şu kasaları, halk otobüsleri, şu servis modeli benim için bambaşka ve Ege bunu oyuna getirerek şu anda hayalimi gerçekleştirmiş gibi bir şey oldu. <laughs>
Eurobus E27 diye geçiyor bu araba. Çok bindim küçüklüğümde falan bu arabalara.
Evet, benim çocukluğum bunlarla geçti desem yeridir.
Oradan yaptık hatırası kalsın diye.
Çok güzel bu ya.
Bu da Sultan'ın şehir içi servis arabası.
Vallahi.
Şey, servis diyorum ya. Halk otobüsü.
Evet bak şu arka kapısından tanıdım halk otobüsü olduğunu. Otogarın bu şeylerinde meşhur.
Ha, buradan engelli geç. Video da herhalde ben yaptıydım.
Çok güzel ya. Bak içine falan oturabiliyoruz. Gerçek halk otobüsü bildiğin arkadaşlar. Sadece konsolu falan yok.
Abi gerçek bunu da ben yaptım.
Belli. Başka bir yerde yok. <laughs> Bir yerde olmayan model Ege'nindir.
Yok bulamam.
Yok zaten kanka, hiç mod olarak bile olmadı ya.
Aa, bak şu arabaları falan hatırlarsın herhalde.
Ege sen şaka yapıyorsun. Lan bu çok güzel. Bu da halk otobüsü. Burada Erzurum'da da çok vardı bundan.
Evet. Bunları hatırlarsın şey koltuk. Bak şu koltukları falan böyleydi değil mi?
Lan
Yani böyle mi?
evet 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 evet, yan tarafta oturmalı vardı. Çok güzel bu ya.
Bunları da yaptık koyduk.
Vallahi şahane. <laughs> Yani yine ağzım açık kaldı. Geçen videodaki gibi oldum yine ya. Çok, bu daha kaliteli yalnız. Buna daha çok uğraşmış. Otokar Sultan falan da var değil mi bu eski modelleri?
Tabii Sultanlar falan var ya. Bunları koymamışız Bir sonrakinde gösteririz.
Onlar da Onları da ikinci videoda gösterelim. Evet, fotoğraflarını zaten görenler gördü arkadaşlar. Fotoğraflarını attım ama oyun gözüyle görmediniz. Ben de görmedim. İkinci videoda göreceğiz. Şu Eurobus'lara ayrı bir bittim ya. Saatlerce durup bakabilirim bunlara. <laughs> Ege bizi şaşırttı.
Ben böyle iç.
Ege bizi yine mutlu etti. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bu oyunu yaptığı için ve davetimi kabul ettiği için.
Ne demek? Ne demek? Her zaman beklerim.
Yani dilim tutuldu yine Ege.
Gene oynamak isteyen arkadaşlar da tekrardan söyleyeyim. Bu oyunu oynamak VPN indirmeniz lazım. Bir de oyunumuz ücret.
Evet.
Yani abi ücretsiz olur mu? Ücretsiz yapın taleplerin olmasın lütfen. Yani bir yorum geliyor. Arkadaş çocuk yani neler neler yazmış yani.
Var öyle tipler çok var yani.
Ha neyse diyorsun hani oynasın diyorsun, veriyor mu? Bu sefer geliyor sana terbiyesiz. Yani çok yaşadığımız olaylar oldu.
Yok, ücretli olması iyi olmuş kanka yani bu kadar emeğinin bedava.
Yok biz de isteriz hani ücretsiz yapalım herkes oynasın.
Ama
Biz de isteriz ama o zaman şimdi oyunun tadı olur herkes girdikten sonra.
yani evet arkadaşlar, genelde Roblox küçük çocuklar oynuyor zaten. Bizim gibi büyük adamlar bu tür oyunları seviyoruz. Sevdiğim için mesela rolüne göre oynuyorlar bunlar da. Ama yani küçük bir çocuk gelse sırf bu arabalar için. Mesela örnek veriyorum, adam gelmiş bir otobüsünü park etmiş. Herkes binebiliyor otobüse, yani kilitleme sistemi falan olmadığı için Roblox'ta. Mesela park etti, geldi buradan bindi, aldı götürdü arabayı. Roleplay bozuldu, anladın mı yani? Bu tür şeyler çok olacak.
Yani biz ücretli yaparak onun önüne geçtik.
Hala da Eurobus'lara bakıyorum biliyor musun? Ege videoyu bitirelim. <laughs> Ben bir saat daha buradayım.
Yani gel ister otogarın arkasında şey yapalım. İster
Ya gel gidelim. Allah'ım kaldım tutuldum ya. Ege yine tutturdu bizi.
o selektörümüzü de atalım. Yani şu Doğu Kars'ı kimin aklına gelir de böyle bir araba yapar koyar buraya.
Ya kanka diyorum ya, hiç kimsenin aklına gelmeyen şeyler. Mesela şu o kaza yapan otobüsü koyacağın hiç aklıma gelmezdi. Ama sen bunu yapmışsın işte. Arkadaşlar video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 1000 beğeni gelirse yine ikinci videosunu çekeceğiz. Görmediğiniz bu sefer servis atacağız. Onları da size göstereceğim. Beğeni atın, destek verin kanka ya. Bak adam neler yapmış görüyor musun?